Selam, yeni gelenler için ben Karen. Videoma hoş geldiniz. Protez tırnak deyince aklınıza bu, bu ya da bunlar geliyor olabilir ama öyle değil. Doğal görünümler elde etmek ya da kırılan tırnağımızı onarmak gibi işlemleri de yine protez tırnak malzemeleriyle yapabiliyoruz. Bu videoda bugün kırılan tırnağınızı protez tırnak malzemelerinden akrilikle nasıl tamir edip eskisinden daha sağlam yapabileceğinizi göstereceğim. Ayrıca geçen hafta başlattığım çekilişin katılımı dün gece itibariyle sona erdi. Bu videoyu yayınladıktan hemen sonra Instagram'dan kazananları açıklayacağım. Biliyorsunuz ben çekilişi bir sette başlatmıştım ama firma bize üç set hediye edeceği için artık üç kazananımız olacak ve ben birazdan Instagram'dan kazananları açıklıyor olacağım. Şimdiden kendilerini tebrik ediyorum. Güzel günlerde kullanmalarını diliyorum. Ara ara böyle çekilişler yapacağımın müjdesini de verip hemen uygulamaya başlıyorum.
I'll keep love you all summer and after fall. I'll keep.
Eminim ömründe şunu en az bir kez yaşamayan yoktur. Bu olduğunda genelde geri kalan dokuz tırnağımızı feda ediyoruz. Ama ben hayatta böylesine tutunan bir tırnağı kesmek yerine mücadelesinde destek olmayı tercih ederim. Şimdi bu böyle dursun. İlk olarak ölü derileri ve kütikül sınırını geri itiyorum. Sonra kuru manikür yaparak tırnak yüzeyini temizliyorum. Tırnak üzerine akrilikle dolgu yapacağımdan dolgunun tırnağa tutunmasını sağlamak için tırnak yüzeyini matlaştırıyorum. Tabii bunu yaparken kırılan serbest uca dikkat ediyorum. Burada amaç doğal görünümü korumak. Yoksa kırılan kısmı kesip yerine yeni bir tırnak yapabiliriz. Ama o zaman diğer tırnaklardan farklı görüneceği için serbest ucumuz yapay duracak. Bunun için de tamir etmek en mantıklısı. Tırnak tozlarını süpürüyorum. Akrilik sistem protez tırnak primerını tüm tırnağa uyguluyorum. Geliyorum dolum aşamasına. Bir adet kağıt havluyu ikiye katlıyorum. Şeffaf yani clear akriliğimi ve Dappen bardağımı alıyorum. Daha önceden elimde böyle bir monomer kalmış. S S alıp google'layabilirsiniz. Tek tırnak yapacağım için az miktarda likit alıyorum. Normalde akrilik tırnak uygulaması için en ideal olan on ikilik fırçamı iyice ıslatıyorum. İçindeki baloncuklar tamamen çıktığında fırçamı sıyırıyorum ve akriliğimden bir top alıp kütiküle yakın şekilde bırakıyorum. Kütikül sınırını sıfırlayıp malzemenin yerleşmesi için tırnak yan kenarlarından yön vermemiz gerekiyor. Ancak ben biraz dağılmasını bekleyeceğim.
En çok aldığım sorular genelde buradan geliyor. O yüzden bunu görmenizi istedim. Ürün tırnağımın yanında kurudu, ne yapmalıyım? Tırnak yanlarımdaki ürünleri törpülerken etim kanadı, neden gibi birçok soru geliyor. Dolum aşamasında dikkat etmeniz gereken noktaları kaçırırsanız daha sonrasında problem yaşarsınız. Daha sonrasında problem yaşamamanız için ne yapmanız gerektiğini gösteriyorum. Ürün dolum aşamasında tırnak yanlarına dağıldığında fırçanızla düzeltip tırnak yan kenarlarını temizleyerek o şekilde kurumaya bırakmalısınız. İnce ya da eksik geldiğinde ilave bir boncuk daha alabilirsiniz. Doğru yerleştirmeyi bu ikinci boncukta görebilirsiniz. Tabi dağılma olmasa da tırnak yan kenarlarını fırçayla temizleyip yine o şekilde kurumaya bırakıyoruz.
Eskisinden iyi oldu. <laughs>
beş on dakika bekledik ve tırnağımız kurudu. Artık formunu verebiliriz. Önce tırnak boyunu ayarlayıp serbest uç şeklini veriyorum. Önce tırnak yan kenarlarını ve kütikül sınırını açıyorum. Daha sonra akrilik dolgunun dibini doğal tırnağa sıfırlıyorum. Tırnak üst yüzeyinin şeklini de verdikten sonra buffer'la pürüzsüzleştirip alkolle siliyorum. Ve son olarak top coat'la tırnağı kapatarak işlemi bitiriyorum. Bunun birçok kişinin derdi olduğunu biliyorum. O yüzden işinize yarayacağına eminim. Ayrıca bunun için tırnağınızın kırılmasını beklemenize de gerek yok. Tırnak kalınlığı sıfır virgül yirmi beş milimetre ile sıfır virgül altı milimetre arasında değişkenlik gösteriyor. Yani herkesin tırnak kalınlığı bir değil. Tırnak yapısı ince olan kişiler tırnaklarını güçlendirmek ve kalınlaştırmak için yine bu uygulamayı kullanabilirler. Bu arada yapmış olduğunuz güzel yorumlar ve geri dönüşler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ben de sizlere dokunabildiğim için çok mutlu oluyorum. Her cumartesi on üçte faydalanabileceğiniz ya da ilham alabileceğiniz videolar paylaşmaya çalışıyorum. Aksaklıklar olduğunda da Instagram'dan ya da YouTube topluluktan sizlerle iletişime geçiyorum. Tabii bunun için bildirimleriniz açık olması gerekiyor. Bildirimleriniz açık değilse açmayı, videoyu beğenmeyi ve tabii ki kanala da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize de çok iyi bakın. Hoşça kalın.